Sabri bize taktı bu pilavcılıktan Adem. Korkuyorum vallahi. Şurada emekliliğime 2 sene kalmış. Tutacak zaptı, tazminat falan ödemeden koyacak kapının önüne.
Dikkat et aman abi. Ne nankör meslek şu kapıcılık.
Öyle. Çalıştırırken yüzüne gülerler adamın. Tazminat ödemeye gelince hadi yallah. Bu pilavcılığın da bir hayrını göremedik.
Buna da şükür be abi.
Aman Adem, kepçene dikkat et. Doldurma öyle tıka basa.
Tamam Cafer abi. Dikkat ederim bundan sonra.
Heh, aman aslanım. 4 porsiyondan bir tabak pilav çıkarsa kâr.
Hı? Hı.
Ayla. Gitti mi kızım Kosova'ya yardım?
Efendim anneciğim. Yok anneciğim, topluyorum daha. Bu akşamüstü götürecekler.
Al şunları da. Sevaptır.
Ver anneciğim.
Biraz tencere tava da koysaydın. Yemek pişirirler.
Koyalım anneciğim.
Sevaptır. Aferin.
Ayla Hanım.
Efendim.
Pantolonumu bulamıyorum. Cebimde param da vardı.
Bakın efendim, görüyorsunuz ki Kosova'ya yardım topluyoruz.
Aman Allah'ım. Pantolonumu da mı verdiniz artık cebinde parasıyla? Ne? Saksofonumu da. Çıldırdınız mı efendim? Daha neler artık?
Aa! Yardım efendim, yardım, bağırmayın öyle.
Bu nasıl yardım efendim? Tövbeler olsun. Tambur majörüm. Bunu da mı veriyorsunuz?
Sopa o efendim, sopa. Atılmış bir köşeye duruyor. Ne işinize yarayacak acaba?
Kosovalı mültecilerin ne işine yarayacak acaba? Tövbeler olsun. Ne? Yepyeni elektrik ütüsü. Bunları verip sonra da biz dilenciliğe mi çıkacağız efendim?
Ayla, ne yapıyor bu?
Hepsini geri alıyor anneciğim.
Elleri kırılısıca, bırak onları.
Gülsüm Hanım.
Efendim Cemil abi.
Sevim Kosova yardım paketini hazırladı. Söyle Cafer'e gelip alsın.
Olur. Gelecek zaten servisten sonra toplamaya.
Babam geliyor.
Hah.
Baba.
Beni mi bekliyorsunuz kızım? Geldim geldim. Buyurun. İyi günler.
Yürü yürü. Adem Efendi.
Buyur beyim.
Topladınız mı sizin apartmandan yardımları?
Topladık beyim. Buraya getireceğim ben de.
Ha, hadi bekliyoruz. Geç kalma. Ha, öyle yırtık pırtık eski şeyleri de getirme sakın.
Aa, daha neler artık.
Olur mu öyle şey efendim? Hepsi tertemiz. Yıkanmış, ütülenmiş. Buyurun.
Cafer.
He.
Duydunuz mu? Belgrad'ın göbeğine 5 füze daha.
Oo, dur be sen de sabah sabah. Ekmek mi dağıtacağız, sana füze mi yetiştireceğiz?
Höst! Ters cevap verme bana öyle. İnersem aşağı.
Bira mı istiyor yine o baykuş?
Başka ne isteyecek efendim? Sabahtan akşama kadar çak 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 çak.
Sedat Bey'i kovmuş mu yanından o haydut?
Kovmuş galiba. Kendim ayrıldım diyormuş başkalarına ama.
Üç kağıtçı. Hah, nerede bu gazetenin meyveli gazozu?
Meyveli mi? Aa, sahi nereye koyduk biz onu?
Sarmasak iç edeceksin demek.
Aa, yapmayın bunu Sabri Bey. Çocukların yanında hırsız muamelesi.
Allah Allah! 10.000 atlı tıkıdık tıkıdık atılmış küffarın üstüne, yeniçeri çekmiş babayı, vurun bre!
Yürü baba. Dık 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 dık. Allah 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 Allah. Savunun.
Yavaş oğlum, çaylar dökülecek, masa sarsılıyor. Ne bu Davut?
Kosova Meydan Savaşı Ulviye.
Sırası mı şimdi Davut?
Ne var bunda Ulviye? Çocuk da öğrensin. Canlı tarihimiz. Dinliyor musun Ayşe?
Dinliyorum enişte.
Anlat baba. Dık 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 dık. Allah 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 Allah.
Vurdu mu sırpa, Allah Allah! Kellesi bir yana, gövdesi bir yana.
Yapma Davut, içim bir tuhaf oluyor sabah sabah. Kelleler, böbrekler, kanlı kanlı.
Şanlı zaferimiz bu Ulviye, şerefimiz.
Helal.
Binlerce küffarın leşini sermişiz meydanın ortasına pestil gibi.
Helal olsun bize baba. Bir vuruşta dörde bölmüşüz hepsini.
Aa, söyleme böyle şeyler Halis.
Kurban olduğum baba yiğit Murat Hüdavendigar akşam çıkmış şöyle ovaya, cesetlerin arasında geziniyor. Bağırsaklar, ciğerler meydanda.
Davut, vallahi midem kalktı. Devam etme şuna lütfen.
Evimizde konuşuyoruz Ulviye, rahat ol.
Rahat ol anne. Konuşuyoruz. Ben gerisini biliyorum baba. Anlatayım mı?
Aferin aslanım, anlat bakayım.
Mehtap varmış baba.
Hı.
Yaralı hain Sırplı inleyerek yatıyormuş böyle möğ gibi. Sen şimdi Murat Hüdavendigar mısın?
Hı hı. Çek bıçağını.
Çektim baba.
Dinliyor musun Ulviye?
Dinliyorum Davut.
Bak adamdaki vicdana bak. Düşmanın üstüne eğilip hatırını soracak. Duyuyor musun Ayşe?
Duyuyorum da enişte, çok üzülüyorum.
Ah ah, Türk'ün evladı üzülmez mi buna? Meğer o hain Sırplı ne yapmış oğlum?
Pusuya yatmış baba hain. Açmış gözlerini böyle möğ gibi bakıyormuş. Güzel yapıyor muyum baba?
Güzel aslanım, fırla.
Allah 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 Allah.
Al. Tövbe de Dumkov. Allah Allah der mi elin hain Sırplısı?
Demez.
Mangot, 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 mangot! Ah!
Aa, bu ne canım artık? Yeter! Bak ağlattınız kadını. Bırakın şu bıçakları bıçakları.
Ağlama kızım. Ayşe ne oldu?
Padişahımız öyle vurulunca dayanamadım enişte.
Ağlama Ayşe yenge. Bıraktım bıçağı bak.
2, 3. 2, 3. Nazif.
Efendim babacığım.
Gidelim meclisin kapısına oturalım ulan. Merve Hanım'a protesto.
Devlet memuruyuz babacığım. Nasıl otururuz?
İsyan bu cumhuriyete Nazif, isyan. Ah ah. Bugünleri de mi görecektik ulan?
Heh, daha neler göreceğiz. Dur bakalım babacığım. Sınav sorularını da çaldılar.
Ya. 2, 3.
Oh şöyle akşam yemeğini pişirince bir rahat ediyorum ki.
2, 3.
Sabah kalkar kalkmaz renkleri de attım makineye yıkadım.
Kızım bu daha ne kadar sürecek ya?
Daha 2 dakika oldu baba.
Yoruldum. Her tarafım ağrıyor.
Yaptıkça açılacaksın. Hadi bak böyle. Bırakma kendini. Aç şu kollarını. 1, 2. Heh.
Nefes nefese kaldım be evladım.
O sigaradan babacığım, sigaradan. Çoğalttın son günlerde yine bakıyorum.
Hasbinallah. Yazırlarına bak ulan sen oradan, laf isteme benden şimdi.
Ne oluyor yine?
Yok bir şey.
Kaşınıyor kocan, dayak yiyecek. Başladı gene benim sigaramdan uğraşmaya.
Uğraşma şu adamla Nazif.
İşi rast gitmez kızım kornanın uğraşmazsa.
Heh, heh. Kosovalı mültecilere göndereceğimiz şeyleri bizim odaya şifonyerin üstüne koydum baba. Cafer gelince göster alsın.
Olur kızım, Allah razı olsun. Şu benim yeleği de koy onların arasına.
Aa, yepyeni yelek baba.
Olsun olsun, sevap. Ne yapacağım ben yeleği? Şurada 2 yıllık ömrüm kalmış.
Aa, Allah göstermesin babacığım. Ben bakarım.
Hoş geldin Cafer evladım.
Hoş bulduk hocam.
Cafer, sana kırgınım.
Niye, ne oldu hocam?
Gizli gizli sigara alıp getiriyorsun babama.
Bağırma adama ulan, ben aldırıyorum. Lisede mi sandın kendini korna?
Kız Yavuz, kovdun mu işten tak takı? Bak doğru söyle ama. Serpil de bana soruyor.
Kovdum ablacığım. Tak tak gitti. Vatandaşı yok öyle gerek.
Kız başkası daha mı az kazıklayacak sanki seni? Affet şunu. Kızı da nişanlayacaklar. Perişan durumdalar kız.
Beter olsunlar. Vatandaşı hasta etme ablacığım sabah sabah.
Ha? Anahtar, ruhsat tamam. Şu andan itibaren arabayla da gezilmeyecek, bitti, yasakladım.
Aa, kız ver şu anahtarı. Aa!
Uzak dur ablacığım, kafamı bozma.
Kız ver şunu. Aa! Kendi arabama da binemeyecek miyim artık? Aa!
Ablacığım, eli kolunu oynamasın, yakarım, bilemeyeceksin. Prens yok bir şey yavrum, konuşuyoruz, konuşuyoruz.
Ha, konuşuyoruz. Tamam ulan, ben de bunu rehin alıyorum o zaman. Hadi bakalım. Heh.
Ablacığım bırak o yavruyu.
Bırakmazsam ne olurmuş?
Sana bırak dedim, yakarım.
Bırakmıyorum.
Sen misin koçum?
Benim efendim. Buyurun, iyi günler.
Kız kapıcı ne var? Bizi mi dinliyorsun yoksa yine?
Yok efendim, estağfurullah. Ne münasebet.
Ablacığım hariçten gazel okumayalım, gir içeri.
Girmiyorum kız. Ne oluyor öyle katil gibi?
Cafer koçum.
Buyurun.
Arabasının anahtarı, ruhsatı bende. Yedek anahtarı bulamadım. Gözün üstünde olsun. Binmeyecek o arabaya, tamam mı?
Tamam efendim. Baş üstüne. Ha, bir yardım var mı diye soracaktım. Bugün gönderiyoruz da.
Ne yardımı koçum?
Kosova'ya efendim.
Ha, vatandaş yardımını yapacak.
Al kız, bunu gönderin. Kesip pişirsinler.
Anam.
Sedat!
Baba.
Sedat! Yine mi uyudun Sedat?
Ne uyuması Serpil, uzandım şöyle. İş düşünüyorum.
Konuşmamız lazım biraz baba.
Konuşalım yavrum.
Sedat, sen kovuldun mu yoksa? Ölümü öp, doğru söyle.
Ne kovulması kardeşim? Şerefimle istifa ettim. Öyle tak. Kovulacak kadar değersiz adam mı senin kocan?
Estağfurullah canım ama biliyorsun kızı da nişan için sıkıştırıyorlar.
Hepsi olacak bir haftaya kadar kızım. Kimse heyecanlanmasın. Şu hükümetimizin para politikası bir belli olsun. 5 yıldızlı otellerin rufunda yaptıracağım ben kızımın nişanını. Tony Blair geliyor yüzükleri takmaya.
Canım babam benim.
Canım yavrum benim. Senin baban işsiz kalır mı? Şu piyasanın bir numaralı adamı. Cız internetten. Bak gidiyorum şimdi görüşmeye. 1 milyon dolar transfer. 10 bin dolar aylık. Ayrıca %10 hisse.
Ay sahi mi söylüyorsun Sedat? Vallahi kalbim duracak. <laughs>
Yalan konuşmaz senin kocan Serpil. Tak ne dediyse o.
Ah canım canım, kocaların güzeli. Kız sen de öp bir daha.
Canım babam. Kapıcı.
Beni sorarsa yok de kızım. İş görüşmesine gittim. Tak.
Canım canım.
Nerede kaldı bu Cafer? Sabri Bey haklı. Pilavcılığa başladı, unuttu servisi falan. Cafer! Cafer!
Ne var, ne bekliyorsun sen yine Cafer'den?
Ne bekleyeceğim Sevim? Gazetemizi getirmedi. Kosovalılar için topladığımız eşyaları gelip almadı.
Gelir şimdi, kapa şu kapıyı.
Buyurun. İyi günler.
İşte geldi.
Nerede bunun hediyesi?
Ha? Burada efendim, buyurun.
Patates cipsi Sevim.
He, tam sana göre. Eşyaları hazırladım Cafer, bak burada.
Servisi bitireyim, gelip alacağım yenge. Allah razı olsun.
5 füze daha atmışlar Belgrad'a. Duydun mu?
Ya öyleymiş. İyi günler.
Hadi bakayım, iyi günler.
He, beni uyutacaksınız değil mi aklınız sıra? Cafer buraya gel.
Anam.
Buraya gel dedim. Ne bunlar? Kim koydu bu biraları buraya?
Vallahi haberim yok.
Haberin yok ha, yalancı. Buraya gel dedim.
Ne var onun içinde bakayım?
Cemil bana böyle çocuk muamelesi yapma, nefret ediyorum. Çek elini.
Şunlara bak Gül, yeri gibi vallahi. Çoğunu Nazan Hanım verdi. Asil insanlar, asil. Vicdan sahibi.
Allah razı olsun.
Madam da getirecek daha. Kutulara doldurmuş hazır.
O da Alman malman ama vicdan sahibi kadın ha.
Öyle.
Dur bakalım bu Sabri domuzu ne verecek?
Kıyamaz o malına kitapsız. Sabahtan beri kavga ediyorlar. Çen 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 çen. Söyle bakayım.
<laughs> Şair oldun sen de maskara. Aa, bunu niye koydun Cafer?
Koy canım. Belki bir işe yarar.
Tövbe, İnsanlar orada sahneye mi çıkacak?
Cafer.
Buyurun.
Koy şunları da.
Hepsi bu kadar mı?
Daha ne olsun? Beğenemedin mi?
Cafer Bey. Hah.
Anam. Buyurun.
Alın şunları.
Al evladım şunları da.
Aman ne yapıyorsunuz efendim, çıldırdınız mı? Daha neler artık?
Biz veriyoruz efendim. Gönlümüzden koptu. Karışmayın lütfen.
Bırak elleri kırılasıca.
Üf.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler canımın içi. Saygılar efendim, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz böyle bakayım?
Apartmandan biraz bir şeyler toplattık da efendim. Kosovalı mültecilere yardım.
Bravo. Kutlarım sizi. Biz de bir şeyler verebiliriz. Sıtkı Bey evde. Çalın kapıyı.
Eksik olmayın efendim. Duydun mu?
Duydum efendim. Baş üstüne.
Ne oldu boğazınıza?
Önemli değil, biraz üşütmüşüm de hanımefendi.
Ah canım, geçmiş olsun. Ah.
Ne dediniz anlamadım.
Sana geldim İstanbul.
Sana söylüyor Cenap abi. <laughs>
Duydum. Seni küçük sevimli. Bak çekeceğim kulağını.
Ezberledi yuttu efendim.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Kurtuluş ordusundan mı bu beyler?
Yine karıştırdı.
Kiracımız anneciğim. Şair Cenap Bey.
Saygılar efendim. Nasılsınız?
Bu adamdan şikayetçiyim evladım. Alın şunları elinden.
Sapıttı efendim son günlerde iyice. Alzheimer malum. Baksanıza şunlara yepyeni. Neredeyse yardım niyetine üstümüzdeki pantolonu verecekler.
Çıkalım mı Cenap abi?
Çıkalım canımın içi. Efendim izninizle. Yanaklarınızdan öpüyorum.
Buyurun.
Sefa ile efendim.
Nereye böyle?
Aydıncığımla radyoda röportaj yapacağız hanımefendi.
Aa ne güzel. Şiir de okuyacak mısınız Cenap Bey?
Birkaç şiir okuyacağım hanımefendi. Biraz da sanat üstüne sohbet.
Kaçırmayalım bunu. Kaçta acaba?
14'te efendim, canlı yayında. <laughs>
İşleri var efendim, alıkoymayalım daha fazla.
İyi günler.
İyi günler. Konuşuyoruz efendim.
Ne konuşuyorsunuz efendim? Girer misiniz içeri lütfen?
Elleri kırılasıca. Ver şunları. Hakkımı helal etmeyeceğim.
Aman.
Yakamdaki ütü yanığı çok belli oluyor mu canım içi?
Yok be abi. Takılma. Küçük bir şey zaten, görünmüyor.
İyi. Ayla Hanım'a da boğazım ağrıyor demek zorunda kaldım.
Farkındayım. <laughs> Aa, hayret, baykuşumuz yok bugün yerinde.
Cezalı efendim. Yengeye yakalandı biralarla.
Aman aman, günümüz iyi geçecek bugün. <laughs>
Hurda bakır, eskiler alırım eskici. Merhaba efendim.
Merhaba. Yolsuzluk yapmışsın eskici. Halil'ciğim seni görevden uzaklaştırmış. Çok ayıp canım.
İftira efendim, karalama kampanyası. Hiç kimsenin bir kuruşunu yemedik bugüne kadar çok şükür. Allah da nasip etmesin bundan sonra.
Ha, yemedin ha yengeç. Adam hala belini doğrultamadı be. Senin yüzünden yatıyor.
Ha bak, bir daha duymayacağım, çekerim kulağını.
Cenap Bey bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi.
Radyodaki röportaj kaçta demiştiniz?
14'te efendim.
Kaç kere soracaksınız efendim? Konuşmak için bahane, Allah Allah.
Bir dakika efendim, biz konuşuyoruz. Başarılar dilerim. Dinleyeceğim programınızı.
Beni çok mutlu edeceksiniz hanımefendi. Sevgilerimle.
Sevgiler efendim, sevgiler. Ah, ne yapıyorsunuz efendim? Kapıcıların önünde rezil olduk. Sizin yüzünüzden elin kıllısına öpücük atıyorum.
Kıllı değil o efendim, şair.
Anam.
Sabri Bey merhaba.
Merhaba.
Kosovalılara yardım topluyormuşsunuz.
Topluyoruz, ne olacak?
Hiç.
Ayla Hanım, girer misiniz içeriye?
Girmiyorum efendim, hava alacağım. Aa.
Sabri Bey bir bakalım şunlara.
Hadi aslanım hadi. Bizde satılık mal yok öyle. Hadi başka kapıya hadi.
Biz de satın alalım demedik ki aslanım. Sevabına. Teslim edeceğiz. Doğrudan merkeze.
He, istemez istemez. Biz gönderiyoruz kendi elimizi. Hadi hadi.
Hadi bakayım. Dolaşma fazla oralarda.
Evladım al. Sen mi götürüyorsun Kosova'ya bunları?
Bülent, söyledin mi Müfettiş Bey'in kahvesini?
Söyledim Ergun Bey.
Allah Allah, nerede kaldı bu Abbas? Bakayım şuna. Efendim var mı eksiğimiz?
Bakıyoruz.
Bakın efendim bakın. Ha Bülent, ne isterlerse ver müfettiş beylere.
Tabii Ergun Bey.
Aman mahallesinde evrak isterse vereceksin. Abbas! Nerede kaldı Abbas?
Geldim müdürüm affedersin. 10 tane elim yok benim.
İçeridekiler kim biliyor musun sen?
Kimse kim affedersin. Canımızı mı alacaklar? Tövbe tövbe.
Yürü yürü sallanma. Ha güzel ver kahvelerini. Öyle kafalarına vurur gibi koyma önlerine. Nerede kızım bunlar?
Ben ne bileyim Ergun Bey.
Ara şunları. Biz burada teftiş veriyoruz. Oh adamlardaki rahatlığa bak.
Niye bu kadar telaşlanıyorsunuz Ergun Bey? Bir açığınız mı var?
Mahalleye kızım bu. İsterse bulur. Hiç belli olmaz. Bir küçük evrak için hepimizi atarlar hapise vallahi.
Daha neler artık.
Ne sandın kızım? Devlet var karşıda devlet.
Yok, cevap vermiyor.
Eyvah eyvah eyvah. Nerede bunlar?
Yoldalar herhalde.
Herhalde. Abbas ne yapıyor müfettişler?
Ben ne bilirim müdürüm affedersin. Bakıyorlar işte.
Ah ya Rabbi. Kazası belası şu işi bir atlatsak. Demet ara Şevket Beyleri kızım.
Arıyorum Ergun Bey.
Nasıl gidiyor efendim? Bir yanlışımız yok inşallah.
Bakıyoruz.
Bakın efendim bakın. Tabii insanız. Elimiz olmadan bir hata yapmış olabiliriz. Kahveler nasıl olmuş efendim? İstediğiniz gibi olmamışsa bir daha pişireyim.
Olmuş olmuş güzel.
Afiyet olsun.
Üf, ne yapıyor bu müfettişler kaç saattir Abbas Efendi?
Aklın ermez ki bacım. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vay babam vay, kurbanım sana. Gel, gel affedersin.
Güle güle efendim güle güle. Her zaman bekleriz. Bülent yolu göster. Hah gelmişler. Biz de sizi arıyorduk efendim. Tanıştırayım. Şirketimizin sahipleri Şevket Bey, Şükrü Bey.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ergun, kim bunlar?
Maliye müfettişi efendim.
Ne istiyorlar?
98 hesaplarını incelemeye aldılar efendim. Pazartesi yine gelecekler.
Yapma be. Var mı bir şey?
Var efendim birkaç pürüz. Bir faturamızı da aldılar.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum vallahi efendim. 90'ın hesaplarını da istiyorlarmış. Pazartesi günü gelip de tutanak hazırlayacaklar.
Eyvah, battık Şükrü.
Dur abi telaşlanma hemen. Normal bir inceleme bu.
Gelin bakalım konuşalım.
Konuşalım efendim tabii.
Kapat kapıyı Ergun.
Tabii efendim tabii.
Şükrü oğlum, bu senin sandığın gibi normal bir inceleme değil. İhbar var kesin.
Kim ihbar edebilir efendim sanmam.
Senin dünyadan haberin yok be. Muhasebeci misin, arabulucu musun belli değil.
Dur abi. Sakin ol abi. Dur.
Naylon mu yoksa o fatura?
Ama olamaz efendim.
Battık, battık. Sen ne rahat adamsın be. Şurada bir hafta dinlenelim dedik.
Ne yaptım efendim ben?
Daha ne yapacaksın be? Biraz Lan!
Ah! Ah!